Ünlü oyuncunun son hali şaşırttı. Tamı tamına 60 kilo verdi. Mide küçültme ameliyatıyla 60 kilo veren Hamdi Alkan'dan dikkat çeken paylaşım. TBT'ye yakışır oldukça ağır bir resim dedi. Ve tamı tamına mide küçültme ameliyatıyla 60 kilo verdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.